Hiç kuşkusuz Can Yaman, söylediği sözler ve yaptığı tuhaf davranışlarla iki bin on dokuzun son aylarına damgasını vurmuştu.
Arka odaya geçelim. <laughs> Bunu önce söyleyeyim.
İspanya'daki izdihamı çok konuşulmuştu. Para ile kendisine sahte bir karşılama dizayn ettiği bile konuşulmaya başlamıştı. Tabii bunun üzerine kendisine tepkiler de çığ gibi büyüdü. Can Yaman'ın son Madrid izdihamından sonra havaalanındaki açıklamaları da tepki çekmişti.
Onu gördüm. O sakallı arkadaş beni Cannes'da, İspanya'da canlı yayına bağlayan bir muhabir vardı ya. O ekipte çalışan televizyon programındaki bir muhabir. Casa Mariposas adlı. Adamın ismi de Sergio. Ee, orada bir magazin programı gibi bir program. Onun muhabiri, elinde zaten mikrofon var. Gerçek anlamda bunu öğrenmek ve takip etmek isteyenler sosyal medyada bunu görebilirler. Adamla ben röportaj yaptım. Nasıl sizlerle röportaj yapıyorum? Onun programı içinde röportaj yaptım. Bugünkü basın toplantısında. Ee, ama bilmiyorum, ondan mı paylaşmam gerekir acaba?
Tepkilere doyamayan Can Yaman furyası tam biraz durulacak diyorduk ki kendisi bir de libido açıklamasıyla gündeme geldi. Yaman, Cengiz Semercioğlu'na verdiği röportajda Demet Özdemir ile ne kadar uyumlu olduklarından bahsederken hem eski partneri için skandal sözler sarf etmiş hem de başrol oyuncusunun libidosunun yüksek olması lazım diyerek hepimizi dumura uğratmıştı. Daha libido muhabbetinin yankıları sürerken Can Yaman bu kez de İspanya'da katıldığı bir programda söylediği çirkin sözlerle gündeme geldi.
Can Yaman'ın bu dünyadan olduğunu kanıtlayabilir misin? Kanıtlayacak bir şeyler anlatabilir misin?
Arka odaya geçelim. <laughs> Bunu önce söyleyeyim.
Can Yaman'ın bu dünyadan olduğunu kanıtlayabilir misin? Kanıtlayacak bir şeyler anlatabilir misin?
Arka odaya geçelim. <laughs> Bunu önce söyleyeyim.
Çevireyim mi?
Hayır.
<laughs>
Nasıl bir gösteri bekliyor şu anda kendisi?
¿Qué, qué esperas? O sea, ¿qué, qué quieres que te muestre?
Ha, gösteri kelimesini kullanıyorum.
Enise Sude isimli Instagram kullanıcısı Can Yaman ile konuşmalarını ifşa etti. Ünlü oyuncunun attığı mesajları silmek ve gizliden aranmak istemesi dikkat çekti.
Can Yaman'la olan konuşmalarını ifşa eden Enise Sude bunu yeni bir karantina çılgınlığı sözüyle paylaştı. Canlı gördüğünde fikrin değişir belki küçük hanım diyen ünlü oyuncunun attığı mesajları silmek ve gizliden aramak istemesi dikkat çekti. Can Yaman ise henüz bu ifşalarla ilgili bir açıklama yapmadı.